18 Mart 1915. İngiltere ve Fransa yenilmez armada dedikleri dünyanın o güne kadar gördüğü en büyük donanması Gelibolu açıklarında payitaht İstanbul'a girmek için hücum ediyorlardı. Seyit Onbaşı'nın Ocean zırhlısını vurmasıyla şaşkına dönen düşman, Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlara çarparak bozguna uğramış bir şekilde geri çekilmişti. Boğaz'dan Gelibolu'ya geçemeyeceğini anlayan düşman karaya yüz binlerce asker çıkarmış ve dünyanın en büyük toplarıyla Çanakkale'yi bombalamaya başlamıştı. Mehmetçik, topların menzillerinin yetersiz olması ve cephanelerinin azlığından dolayı karşılık verememekteydi. Açlık ve bulaşıcı hastalıkların dayanılmaz dereceye varması Mehmetçiği iyice güçten düşürmüştü. Vaziyet öyle bir hal almıştı ki savaşın başında orduya kabul edilmeyen kınalı kuzular, yüz binlerce Mehmetçiğin şehit olması ve cephelerin boş kalması sebebiyle Halife-i Müslim'in tarafından cepheye çağrılmışlardı. İşte hikayemiz, idealleri, yaşam şartları, hayalleri farklı olan 5 arkadaşın cepheye gidiş yolculuğunu anlatmaktadır.
Nerede kaldı bu Cevdet?
Ali, 1899 Bosna doğumlu. Sırp çetelerin evlerini yakması sonucu küçük yaşta anne ve babasını kaybetti. Dedesiyle beraber İstanbul'a göç etti. Anne ve babasının şehadetinden sonra içine kapandı. Ta ki bu arkadaş grubuyla tanışana kadar.
Her gün bu saatlerde burada olurdu. Bir terslik var. Nerede kaldı bu Cevdet?
İshak, diğer adıyla Ömer. 1898 Atina doğumlu. Hristiyan bir Rum ailesinin çocuğuydu. Eğitim için geldiği İstanbul'da tanıştığı arkadaş grubunun arasında Müslüman oldu ve Ömer adını aldı. Onun gibi cesur ve yiğitti. Harun, 1898 Van doğumlu. Babası ve abisi Hamidiye alaylarında Ermeni çetelerine karşı savaşırken şehit düşmüştür. Grubun en güler yüzlüsüdür. Babası ve abisinin şehadetinden sonra annesi ve iki kız kardeşiyle beraber İstanbul'a gelmiş ve onların bakımı için çalışmaktadır.
Onu bırak desen kalk bakalım bir boyun ölçüsünü alam senin. Gel bakalım.
Haber var, haber var.
Cevdet, 1898 İstanbul doğumlu. Galatasaray Sultanisi'nden yeni mezun olmuş, hukuk fakültesine yeni başlayacaktır. Babası uzun yıllar Avrupa'da elçilik yaptığı için oğlunu Paris'e göndermek istemektedir.
Neymiş o haber, hele bir okudun da anlayak şunu ya.
Seferberlik ilan edilmiş.
O da ne ya?
Ne bu?
Hele Mustafa şunu bir oku da aydınlat bizi ya.
Cevdet.
Mustafa, 1897 Konya doğumlu. Arkadaşları arasında yaşça en büyük olanıdır. Ağırbaşlılığı ve liderliği ile bilinir. Medresede okumakta ve kadılık imtihanlarına hazırlanmaktadır.
Hele bir oku da ne olmuş bilelim, seferberlik nedir ya. Vallahi hiçbir şey anlamamışım ya. Allah Allah.
Kardeşlerim, düşman Gelibolu açıklarında ölü bulmuş leş kargaları gibi beklemektedir. 1000 yıl önce kanlarımızla vatan kıldığımız bu toprakları bizden almak istemektedirler.
Bak sen şu kafire.
Ceddimiz Sultan Fatih'in peygamber müjdesine nail olmak için fethettiği İstanbul'u ele geçirip Bizans'ı yeniden ihya etmek istemektedirler. Kardeşlerim, cephelerdeki salgın hastalık ve açlıktan dolayı babalarımız, abilerimiz şehit düşmüştür. Cepheler boş kalmıştır. Halife-i Müslim'in Hazretleri 15 yaşın üzerindeki herkesi cepheye çağırmaktadır. Kardeşlerim, alemi İslam bizden fedakarlık beklemektedir.
Haklısın Mustafa. Hemen askerlik şubesine gidip başvurumuzu yapalım.
O zaman ideallerimizi başka bir bahara erteleyelim.
Kardeşler, bu hayatta bir defa öleceğiz. O da bu vatan içindir.
O zaman kardeşler, size bir çift lafım var. Seferberlik ilan edildiyse ve biz ona gideceksek bunun başında Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti bizim üzerimize vaciptir. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, sizden 3 kişi bile olsa sefere çıkacağında bir kişiyi aranızda reis seçin.
Sallallahu aleyhi.
Benim görüşüm de aramızda en büyük olan Mustafa'yı seçmektir.
Doğru dersin kardeş.
Allah razı olsun kardeşlerim. Şimdi hepiniz evlerinize dönünüz. Ailenize vedalaşın. Yarın sabah Şeyh Recep Efendi'yi ziyaret ettikten sonra cepheye yola düşeceğiz. Allah'a emanet olun.
Biraz durun da soluklanalım ya.
Biraz oturalım beyler, oturalım.
Ya bu erkenliğin ne işi var? Ya kardeşler bir soğuklanak bir su içek ya Mustafa.
Allah razı olsun kardeşim.
Sen iyisin.
Kardeş benim küçük bir işim var.
İyi madem.
Hele git bakalım neymiş o?
Allah Allah, bu ses de ne?
Hele şuna bak, ne oldu ya?
Kardeşler, şurada İngilizler birini eziyet ediyorlar.
Ne diyorsun sen kardeşim? İngilizlerin burada ne işi var?
Allah Allah. Gidip baksak mı ya?
Ne edeceğiz Mustafa?
Ne edeceğimiz belli kardeşim. Haydi.
Pis.
Ağaca yaslayın Ali. Abi sen hangi birliktensin?
Ben İkmal Birliği'ndenim. Cepheye mermi taşıyan birlikten. Şu tepenin ardında İngilizler tarafından tuzağa düşürüldük. Birliğim o tepenin ardında şehit düştü.
Yorma kendini abi.
Kardeşlerim, bu vatanı düşman postallarına ezdirmeyin.
Kalkın kardeşlerim. Yolumuz uzun. Daha cepheye varmadık. Ama öncesinde şu çakalları bir dağıtalım. Yukarıdan ne haber var ama?
İşte yukarıda 3 tane adam var.
Ne edeceğiz Mustafa?
Kardeşlerim, cepheye gitmeden önce eğer bu çakalları dağıtmazsak daha çok ikmal kollarını vururlar. Bunları dağıtmadan buradan gidemeyiz. Cephanemiz az. Ama ne olursa olsun onları dağıtmamız gerekiyor.
Kardeşler, bu bayrak Van'da Hamidiye alaylarında şehit düşen babamın bayrağıdır. Babam şehit düştüğünde babamın göğsünden bu bayrak çıkmıştır. Bu bayrağın üzerinde babamın ve silah arkadaşlarının kanı vardır. Bu bayrağı oradaki İngiliz keferesinin bayrağını indirip oraya asmamız lazımdır. Bu görevi en iyi yapacak İshak sensin. Bu bayrak bizim namusumuzdur. Bunu oraya asmalısın.
Bayrak namusumuzdur İshak. Onu sakın yere düşürme.
Kardeşim, Allah'ın izniyle bu can bu bedenden ayrılmadıkça bu bayrak yere düşmeyecektir.
Kardeşlerim, tepeye çıkmadan önce son bir kez helalleşelim. Buradan sağa dönmemek de var. Hakkını helal et kardeşim. Eğil kardeşim. Vaziyet nedir?
Vaziyet kardeş, bir kişiyi indirdik, iki kişi kaldılar. Ama oradaki bayrağı indirip yerine şanlı bayrağımızı asmamız lazım.
Ali, Harun, biz önden çıkacağız. Siz ikiniz de arkadan geleceksiniz. Bayrağı koru. Unutma İshak, bayrak namus. Hücum!
Bomba mevzi alın!
İshak! İshak koruyun! Cevdet çek onu! Kardeşim!
Benim için üzülmeyin kardeşlerim. Bu vatan ve İslam için şehit oluyorum.
İshak dayan!
Dayan kardeşim.
Kanımla sulanan bu toprağa şu bayrağı dikin. Tek isteğim budur.
Öyle deme kardeş.
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Lan kefereler! Hücum! Son kez koşun, Allah Allah Allah! Ali! Tekbir! Tekbir! Zafer bizim kardeşlerim! Tepeyi aldık! Cevdet!
Cevdet kardeş, uyan kurban. Yapma Kardeş.
Cevdet! Kardeşim tepeyi aldık. Cepheye sıhhiye yetiştireceğiz seni kardeşim, dayan.
Uyan kardeş. Kurban yapma bunu, uyan.
Cennet alada görüşürüz kardeşlerim. Efendimizin yanına gidiyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ve aleykümselam.
Şehitler tepesi boş değil. Toprağını kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı öksüz, sükutu derin meçhul askerin.
Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru. İlkseç Vakfı.